Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrar hoş geldiniz sevgili yemek severler. Pastacılıkta 3. aşamamız olan şeker hamurunu hazırlama işlemine başlayacağız. Öncelikli olarak benmari usulü eriteceğimizden dolayı, şeker hamurumuzu elde edeceğimizden dolayı tenceremizin içerisine suyumuzu aktardık, kaynamaya bıraktık. Şimdi üzerine bir paket marshmallow'u aktarıp sonrasında da 2 yemek kaşığı limonumuzu ve 4 yemek kaşığı da tereyağımızı ya da sana yağımızı ilave edip hazır hale getireceğiz. Üzerine 2 yemek kaşığı limonumuzun suyunu ve parça parça ayırmış olduğum 4 yemek kaşığı da yağımızı ilave ediyoruz. Artık bunun erimesini bekleyeceğiz. Tamamen eriyecek. Pütüksüz bir halini alacak. Sonrasında şeker, pudra şekeriyle ve nişastayla da harmanlayıp hamur hale getireceğiz. Marshmallowlarımız erime aşamasında tamamen pütüksüz hale, tamamen sıvı hale geçene kadar eriteceğim. Pudra şekeri ve nişastayla hamur hale getireceğim. İçerisine gıda boyası katıp pastamızın üstünü kaplayıp süsleme yapıp en sona sunumumu yapacağım. Yarım su bardağı nişastayla 1/4 kadar su bardağı da pudra şekerini tek bir bardağa koydum. Masamın üzerine dökeceğim. Ondan sonrasında da erimiş olan marshmallow'ların üzerine döküp hamur hale getireceğim. Tabii bu marshmallow'un bir 5 dakika kadar soğuması gerekiyor. Şimdi ben bunu ocaktan alıyorum. 5 dakika soğumaya bırakıyorum. Çok sıcak olmaması gerekiyor hamur elde edebilmem için. Ondan sonrasında da hamur hale getirip gıda boyasıyla da renklendirip pastamızın üzerine kaplama işlemini yapacağım. Dediğim gibi yarım su bardağı nişasta, 1/4 kadar da pudra şekerini en alta koydum. Şimdi ben bunu ters çevireceğim dağıta dağıta. Gerekirse biraz daha ekleme yapabilirim. Şimdi ben bu kadarını bir yapayım. Daha isterse hamur üzerine ilave edeceğim ben. Soğumuş olan marshmallow'larımı da getireyim. Aktarma işlemini yapıyorum. Şimdi marshmallow'larımı kabımın içindeki marshmallow'ların hepsini nişasta ve pudra şekeriyle olan karışıma ilave edeceğim.
Kalan karışımı da ilave ediyorum. Evet, şimdi hamur elde etme işlemine geçiyorum. Şimdi artık hazır vaziyette bunu yoğurup son halini size göstereceğim. Hamurumuzu elde ettik. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Sertleşene kadar nişasta ve pudra şekerini karıştırarak yumuşak bir hamur elde ettim. Çok fazla koyarsanız bir anda çok sertleşecektir. Yavaş yavaş ilave edin. Şimdi ben bu hamurun birazını alıyorum. Bundan süslemesini yapacağım. Bununla da hatta biraz daha alayım. Bununla da gıda boyasını katıp açma işlemine başlayacağım. Tabanıma az bir nişasta ve pudra şekerli karışımdan ilave ettim.
Tamamen pudra şekeri kullanırsanız çok şekerli olur. Tamamen nişasta kullanırsanız da aşırı sert olur ve sonrasında cıvıklaşmaya başlar. Sadece nişasta açılmasını sağlıyor. Onun sertliğini vermiyor. İkisinin karışımı sertliğini verir. Artık hazır vaziyette. Şimdi gıda boyasına katacağım. Kırmızı renkte katıyorum gıda boyasını. Bunu bir kullanayım. Gerekirse biraz daha ilave ederim. Zaten etrafa sıçrayanları da alacağım. Şimdi nişasta ilave ediyorum. Yapışmaya başladı. Çünkü ıslandı. Gıda boyasını tamamen hamurun içine yedirdikten sonrasında da açma işlemine başlayacağım. Artık hamurumuz hazır vaziyette. Gördüğünüz gibi zaten yumuşak. Açarken fark edeceksiniz. Pembe renk yaptım. Fazla kırmızı yapmadım. Şimdi açma işlemine başlayalım. Yalnız şöyle bir şey var. Ben bunu ters döndürmeden açacağım. Yani alt tarafı alt üst yapmadan açacağım. Sen farkındaysanız hemen açılıyor.
Şu bölümünde bir sıkıntı oldu. Hemen orayı da düzelteyim. Artık hazır vaziyette. Şimdi pastamızı getirip üstüne yerleştireceğim. Burası üst bölümü olacak. Aşağısı alt bölümü olacak. Bilginiz olsun. Yerleştirme işlemine başlayalım. Evet, pastamızı da getirdik. Şimdi üstüne yerleştirelim. Zaten çok büyük açmışım. İyi olmuş. Şimdi yapmam gereken bunları eşit bir şekilde, düz bir şekilde, hiçbir yerinde herhangi bir kabarıklık olmadan yerleştirmek. Pastamızı kestik şu anda. Şimdi kenarlarından düzgün bir şekil olması için düzelte düzelte yerleştiriyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi ise süsleme aşamasına geçelim. Bunlar bir süre sonra yapışacaktır. Buzdolabını beklettiğimden dolayı krem şantisi donmuş durumda. Buzdolabından çıktı. Şimdi bir 10 dakikaya kadar hafif yumuşayacaktır. Ondan sonra bunlar da kenarlarından artık yapışmış hale gelecektir.
Şimdi ise yeşil renklere süsleme işlemine geçeceğim. Bunu da biraz yarısını keseyim. Belki başka bir renkte boyama, renklendirme ihtiyacım olacak. Bilmiyorum. Şu anda yeşil rengi aktarayım. Nişastamı da getireyim. Yoğurma işlemine geçeyim. Tamamdır. Şimdi biraz yoğurayım. Tamamıyla yeşil renge dönüşsün. Benim gıda boyam açık yeşil renkte. Koyu yeşil olanlar da var. Ondan da alabilirsiniz. Şimdi açma işlemine başlıyorum. Artık da şekil verme işlemine geçelim.
Şimdi bir daha açalım. Bundan bir 10-15 tane kadar elde ederim. Belki biraz da gerekirse 20 tane. Ondan sonrasında da yapıştırma işlemine geçerim. Evet, pastamızın çiçeklerini yaptık. Şimdi bunları pastamızın üzerine yapıştırma işlemine geldi. Şimdi içerisine bir miktar su ve balımızı harmanladık. Şu üstündeki süsleri alıyorum. Kar tanelerini de aldım. Sonrasında fırçayla ballı sulu fırçayı, yani balla ve suyla karıştırdığım fırça karışıma fırçayı buladım ve hamurumun üstüne sürüyorum. Doğal yapıştırıcı. Tamamdır. Şimdi nasıl süslemek istiyorsam o şekilde yapıştırabilirim. Emin olun yapışacaktır. Tamamdır. Şimdi de kar tanelerini yerleştiriyorum. Kendi kafama göre herhangi bir de düzen ya da sıralama olmadan. Şimdi ise kenarlarına sürüyorum ben bunu pastanın. Ve yaptığım şeklin yapışmasını sağlıyorum.
Ya da bu şekilde üstüne sürerek de yapıştırabilirsiniz. O da olur. Zaten yapışacaktır. Yapışmama gibi bir ihtimali yok.
Anne, yapacağım. Şey,
Evet. Bu şekilde süslemesini yaptık. Yılbaşı pastamız hazır durumda. Unutmayın, pastayı albenisi yapan önce görüntüsü, sonra tadıdır. Evet, pastamızın son